Evet arkadaşlar, tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir uzun süre oldu, yaklaşık 1,5-2 aydır yine kanala video atmıyordum farklı sebeplerden dolayı. Şu an off sezona başlama aşamasındayım diyebilirim. Yani yaklaşık 3-4 hafta oldu. Instagram'dan takip edenler varsa eğer, soğuk algınlığı bir hastalık geçirdim. Bunu atlattıktan sonra ya sanırım bir 3 haftada falan sağlıklı bir şekilde off sezona devam ediyorum. Off sezonda ne durumdayız? Başladığım zaman 120 kilo civarındaydım. Şu an 127 kilo geliyorum aç karnına. Gerçekten güzel bir off sezon geçirmeye başladım diyebilirim. İlk defa yani uzun zaman sonra İtalya yarışmasına hazırlanırken, Pro Card almaya hazırlanırken çok düşük kilolara düşmüştüm. 90 kiloya kadar düştükten sonra böyle hiç kapanmadan belki 118-119 kiloya kadar çıkmıştım ama ondan sonra tekrardan bir 212 hazırlığı yapmaya karar vermiştik. Bu hazırlığı iptal ettik vesaire derken gerçekten yağladıp ciddi anlamda böyle güçlenip bir off sezon yapmak nasip olmamıştı bana bir iki senedir yani. Böyle ufak ufak dolarak geçmişti. Ama bu sefer ciddi bir off sezon planlamasıyla tekrardan geri döndük diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki artık benim için yarışılabilecek tek yer var. O da Open Bodybuilding. Bunun için de gerçekten çok büyük bir size'e ulaşmam gerekiyor. Gerçekten daha da büyümem gerekiyor. Bunun için ufak ufak adımları atmaya başladık diyebilirim. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Yani kısa vadede zaten Open Bodybuilding için bir şey başarabilmem çok mümkün değil. Ama yaklaşık bir sene kadar bir off sezon yaptıktan sonra kendimi deneme amaçlı bir yarışma yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi de bu off sezon ya da bu yarışma için bir off sezon geçiriyoruz. Yaklaşık dediğim gibi 3-4 hafta oldu gerçekten ve 127 kiloya kadar çıktım. Hedefim aslında 130 kilo civarı falandı bu başlarken. Çok yağlanmadan 130 kiloyu görürüm diye düşünüyordum ama sanırım bu 130 kilo birazcık az kalacak. Yani inşallah öyle olur. 130'un üzerine çıkarım gibi gözüküyor eğer şartlar ve sağlık izin verirse diyelim. Çünkü gerçekten zor. Yani sürekli yemek yemek zorundasın. 6 öğün falan yiyorum şu anda ve 6500 kalori alıyorum. Sanırım bütün gün yaptığım şey yemek yemek diyebilirim. Yani yemek düşünmeden çok fazla zaman geçmiyor. 6000-6500 kalori civarında bir başladığım bir şey var şu an. Beslenme planlaması. Bunu da yavaş yavaş kilom eğer daha fazla artmazsa yukarıya kadar çekeceğim. Daha sonra çekeceğim videolarda işte yemek hazırlıkları vesaire vesaire belki göstermeye çalışırım. Ciddi bir planlama içerisindeyim. Gerçekten hani belki de 10 sene falan olmasına rağmen spor kariyerim ilk defa bu kadar ciddi bir planlama, blast planlaması, işte beslenme planlaması, gerçekten odaklanarak bir off sezon yapmaya çalışıyorum.
Yani olabildiğince cheat yapmamaya çalışıyorum. Haftada belki 1-2 gün ya da denk gelirse bir yerde yemem gerekirse o şekilde başvuruyorum cheat yapmaya. Onun haricinde hep temiz beslenmeye çalışıyorum. Günde yaklaşık 1 kilo kadar karbonhidrat kaynağı, belki biraz daha fazla alıyorum. Yine 1,5 kiloya yakın bir protein kaynağı, yani 1,5 kilo tavuğa denk gelecek bir protein. Bunun bir kısmı işte tavuk, bir kısmı kıyma, yumurta ve bayağı bir 100 gram kadar da protein tozu alıyorum. Onun haricinde başka antrenman planlaması. Antrenman konusunda da beni bilenler vardır yani elbet eskiden. Çok uzun antrenmanlar yapan bir insandım. Birazcık bu konuda da kısaltmaya gitmeye başladım. Artık birazcık daha kendi gücümü arttırabildiğim, daha böyle net antrenmanlar yapıyorum. Yani önceden çok uzun, çok fazla setler yapıyordum. Bu birazcık daha kafamda benimle değişmeye başladı diyebilirim. Yani bunun elbet farklı sebepleri var. Bunları da ufak ufak değiniriz ama yani illa ki herkese bunu yapmasını önermiyorum. Yeni başlangıç seviyesi için bence kesinlikle uygun değil. Ama zamanla kas kütleniz arttıkça, bu konu hakkında bilginiz arttıkça, antrenman performansınız arttıkça daha az setle daha fazla verim almanız daha mümkün olabiliyor. Gücünüzü de arttırmanız bunun için daha önemli tabii ki de. Yani gücünüzü arttırmak için bu şekilde çalışmaya başlayabilirsiniz. Bugün itiş günüm var. İkinci itiş günü haftanın. İki kere itiş günü, bir gün sırt, bir gün quad ve biceps çalıştığım bir gün var. Bir günde sırt ve arka bacak kalça odaklı bir günüm var. Yani bacak birazcık daha geri planda, benim iyi bölgem olduğu için bacağı biraz daha geri plana attık. Diğer bölgelerim, daha doğrusu göğsüm eksik olduğu için biraz daha ön planda. Omuz yine çok fazla çalışmıyorum. Sırt ve kol da olabildiğince yine göğsün arkasında ikinci planda kalıyor. Birazcık daha böyle mantık çerçevesinde, yani eksiklerime yönelerek daha böyle bir planlı off sezon geçirmeye başladım diyebilirim. Burada pre-workout'um var, işte içinde Hydro Prime var bir yaklaşık 6-7 gram. Heavy Duty var 15 gram porsiyonu, 10 gram kadar ondan koyuyorum. Citrulline malat var 5-6 gram. Thermoburner var ve ayrıyetten bir şey daha olması lazım. Elektroblend, evet. Elektroblend de var bir ölçek. O şekilde bunu içeceğim şimdi. Ondan sonra antrenmana gideriz. Aşağıda ufak ufak yine konuşuruz. Bugün yine Fashion'dayız. Artık videolar da burada zaten. Bundan öncekileri de burada çekmiştik. Güzel bir antrenman yaparız inşallah. Aşağıda antrenmanda görüşmek üzere. Evet beyler. Bugün itiş günü, yukarıda bahsettiğimiz gibi. Şimdi şöyle anlatayım. İki tane itiş günüm var. İkisi de benim için göğüs odaklı. Çünkü göğüslerim benim en eksik bölgem. Omuz çok fazla çalışmıyorum. Şimdi ilk itiş günümü de muhtemelen çekeriz ama şu hareketle başladım. Bu bench press'le başladım. Daha çok gücümü arttırmaya çalıştım. İki tane çalışma seti yaptım. Bir tanesi ağır set, diğerinde back off yaptım. Yine burada da genelde bugünü Cuma günü, bizim ikinci itiş günü Göktuğ'la denk getiriyoruz. Burada başlıyorum. O bugün çekiş yapacakmış. O yüzden ayrıyız. Ben yine burada devam edeceğim. Bu harekette olabildiğince gücümü arttırmaya çalışıyorum. Geçen hafta sanırım 70-70'le yaptım. Bu hafta bakacağım gücüme göre belki birazcık daha kilo arttırmaya çalışacağım. Şimdi ufak ufak ısınayım. Ondan sonra çalışma setinde görüşürüz.
Şimdi ciddi off sezon yapanlar bilir yani bu kilolara çıkmış ya da daha doğrusu bu kilolara çıkmak biraz herkes için çok kolay olmasa da kendince ağır kilolara çıkmışlar yani çünkü daha önce benim de yaşadığım problemler daha küçük kilolarda da olsam yani off sezon yapmak gerçekten büyük bir yükümlülük. Belinizin pump olması, nefes almakta zorlaşmak, yani hareketlerin kısıtlanması, bunları yaşamak hani kaçınılmaz diyebilirim. Çünkü güçlenmek istiyorsanız birazcık kilonuzun artması gerekiyor. Dediğim gibi yaklaşık 2 senedir falan böyle yağ oranını koruyarak bir büyümeye çalışıyordum. Ama ciddi bir off season yapmak istiyorsanız kesinlikle yani bunu tekrardan anladım. O da yapılabilir ama bir rebound aşamasında belki mantıklı ama gerçekten kapanıp bu gerçekten böyle büyümek istiyorsanız, birazcık gücünüzün de artmasını istiyorsanız biraz yağlanıp bu eziyeti, yani bir tık eziyet çünkü sürekli yemek yemek zorundasınız. Hayati şartlarınız zorlaşıyor. İşte dediğim gibi beliniz çok fazla pump olabiliyor. Yürümek eskisi kadar kolay değil. Çok fazla nefesle alakalı yani kondisyonunuz sıkıntı çünkü yani normal bir insanın kilo alması bile problem. Yani ağır olan insanlar, işte obeze yaklaşmış insanlar yani nefes alırken zorlanıyor. Bu biz ne kadar sağlıklı spor yapsak da yani daha doğrusu kas inşa etsek de yani bizim için yağlanma mümkün olmasa da yine de fazla kilo oksijen sistemine yetmiyor. Yani kilo arttıkça oksijen yetmemeye başlıyor. Bu yüzden bu tür zorluklar mecbur oluyor. Ama bunlara işte birazcık sabretmek gerekiyor maalesef ki. İşte 127 kiloya kadar çıktım. Şu an ufak ufak bunları hissetmeye başladım. Daha ilerisinde birazcık daha artabilir. Ama olabildiğince bunları kontrol ederek, yani kontrol etmek derken olabildiğince minimale indirmeye çalışarak diyeyim. Çünkü dediğim gibi elimizden gelen bir şey yok. Kilo arttıkça bunları yaşamak mümkün ve kaçınılmaz oluyor. Bunların olabildiğince tolere edildiği ve kendimizi sağlıklı hissettiğimiz boyutta, yani sağlıksız hiçbir tarafa yani çok da böyle hareket hiç edemeyecek duruma getirmeden olabildiğince sağlıklı şekilde devam etmeye çalışacağım. Bunu anlatma sebebim de şu. Çünkü eğer çok fazla cheat vesaire vesaire yaparsanız bu daha da kötü olmaya başlıyor. O yüzden olabildiğince temiz devam etmeye çalışıyorum. Kalorileri temiz almaya çalışıyorum. Yine kilom artsa da temiz arttırmaya çalışıyorum. Bakalım bu süreci beraber inşa etmeye, beraber görmeye çalışacağız. Şu an işte 3. 4. haftasındayım ve gücüm fena değil. Yavaş yavaş artıyor. 127 kiloyum. İnşallah hedef 135 olsun diyelim. Ramazan'a kadar en azından devam edeceğiz. Ramazan'da da duruma göre bakılacak. Şimdi ısınalım bu harekette, sonrasında ana setlerde görüşeceğiz.
Oh. Daha sadece 2 set ısındım. Hemen terlemeye başladım. Ben zaten çok terleyen bir insanım. Yine beni tanıyanlar bilir. Ama bu kadar yemek yiyince vesaire, yani kilo arttınca bu iyice kaçınılmaz oluyor. Allah'tan kış sezonu, yani günlük hayatımda en azından birazcık daha rahatım şu an. Ve antrenmanda da yani bu kadar terlemek çok da problem olmuyor açıkçası. Hatta ısınmak benim açımdan güzel. Çünkü ne kadar ısınırsam kendimi ve eklemlerimi daha böyle sıcak, daha güçlü hissediyorum. Isınma seti 2 tane yaptık. Bir tane daha yapacağım. Ondan sonra da çalışmaya geçeceğiz inşallah. Intranın içeriğini ufak ufak söyleyeyim. Yani daha önce de çok bahsetmişimdir ama maltodextrin, EAA, glutamin, kreatin, 1 gram kadar tuz ve elektroblend pre-workout'un içinde de vardı. Yaklaşık bir ölçü ikisine bölüyorum. Gramajlar değişebiliyor. Yani genel olarak EAA, glutamin ve kreatinin gramajları sabit olsa da maltodextrin gramajı bazen değişiyor. Çünkü bu basit bir şeker ve forma ve hedefe göre, yani off sezonun ilerleyen aşamalarında daha fazla artabilecekken diyetin daha böyle sert olduğu dönemlerde birazcık daha azalabiliyor. Şu an 75 gram kadar tüketiyorum. Daha ilerleyen dönemde belki birazcık daha artabilir. Oh. 3, 2, 1, up. Tamam, ben de. Oh. Oh, iyi set. 7 tane yaptım. Aslında yanımda biri olsa bir tekrar daha yapabilirdim. Sanırım geçen hafta 6 tane yapmıştım bununla. Yani gücüm şu an hala gitgide artıyor. Bakalım bunda hedefimiz 4 plakaya çıkmak diyebilirim. Şimdi bir dahaki antrenmanda, yani bir dahaki hafta birazcık kiloyu arttıracağım. 2,5-2,5 muhtemel eklerim. Ondan sonra yavaş yavaş böyle artısa geçeceğiz. İlk çalışma setim buydu. Şimdi bir tane de back off set yapacağız. Kiloyu biraz düşürüyorum. Tekrar da olabildiğince nizami şekilde maksimum yapmaya çalışacağız. Şimdi 10-10 çıkarttık. Şimdi 140'da bir tane de back off set yapacağız. Biraz dinleneyim. Bu sette olabildiğince hareketi formunu daha düzgün ve olabildiğince maksimum tekrar tükenişe kadar gideceğim.
Şimdi beyler geldik, ikinci setimizi yapacağız. Biz arada Gökhan'la biraz muhabbet ettik. Şimdi back off'a geçtim. 10'ar kilo düşürdüm. 60-60'da olabildiğince tükenişe gideceğim. Bundan sonra da bu seti yaptıktan sonra da ikinci hareketime geçeceğiz. Orada şurada bir Cybex makinesi var. Kırmızı. Genelde onu yapıyoruz. Muhtemelen onunla devam ederiz. Şimdi ben back off setimi yapıp olabildiğince tükenişe gideyim bakalım. Hop. Hop. İyi set. 11 tekrar. Normalde 5 kilo daha düşük yapıyordum geçen hafta. Yine benzer tekrarlar çıkıyordu. Yani gücüm gittikçe artıyor. Bu gayet güzel. Bir dahaki hafta bu antrenmanda kiloları 5'er kilo daha yukarı çıkartabiliriz demek. Şimdi ikinci harekete geçelim. Yani şundan dolayı açıkçası 127 kilo az bir kilo değil ama hala yeteri kadar dolu olduğumu düşünmüyorum. İşte bunun iki sebebi var bence. Bir tanesi kütlenin çoğunun bacaklarda olması. Bir. İkincisi de çok geniş olmam. Gerçekten geniş olmak bir yandan avantaj, bir yandan dezavantaj. Görüntü olarak güzel gözüküyor olabilirsiniz ama bu kas kütlesini, kemik genişliğini doldurabilmek çok kolay değil. Bu aynısı Göktuğ için de mesela geçerli. Çok geniş bir adam, uzuvları çok uzun. Evet, dolduğu zaman çok güzel duruyor ama doldurması gerçekten çok kolay değil. Buna zaman lazım. Üst vücudum için hala zamana ihtiyacım var. İşte bir sene, 2 sene bakalım İnşallah onu da doldurduk mu? Yani altıma yetişirse güzel bir şeyler yaparız inşallah. İkinci hareket. Burada da bir tane pres yapacağız. Bu da bir tık incline'la flat chest press karışımı bir şey. Güzel bir makine. Yani açıkçası daha başka makinalarımız da var ama hedefimiz şu an için, yani bu salona gelmemdeki asıl hedef de açıkçası bu. Yani uzak bir mesafeden geliyorum ve hedefim burada bu makinalarda olabildiğince aynı makinalarda aynı gün, aynı şekilde, aynı antrenmanda, aynı hareketlerin ardında, aynı setlerde kilomu arttırmak, daha fazla hacime ulaşmak. Yani başka makine de yapabilirim. Belki daha iyi hissiyat alabilirim ama olay birazcık daha pump'tan, hissiyattan başka yere kaçıyor. Burada olay olabildiğince şu an güçlenmek, güçlenirken de kasa daha fazla hasar verebilmek. Olayımız hiçbir zaman hissiyat değil. Elbet hissiyat önemli. Ben zaten hiçbir zaman hissetmeden bir şey yapmam. Ama şimdilik amacımız olabildiğince kası yırtabilmek. Bu da olabildiğince gücümüzü arttırıp aynı hareketlerde daha fazla tekrar yapabilmek ya da daha ağır kilo çalışabilmek de mümkün. Bu off sezonda hedefimiz bu olacak. Şimdi biraz ısınalım. Bundan sonra ana sette bir tane çekeriz.
Şimdi geldik. Hedef kilomu belirledim. Açıkçası bunu hatırlamıyorum kaç kilo yaptığımızı ama yani yapabileceğim kiloyu ufak ufak buldum. 100 kiloda yani makinenin son 3-4 tane boşluğu var. Şu an orada bir ilk çalışma setini yapacağım. Muhtemelen bunda back off tarzında değil, birazcık daha olabildiğince aynı kiloda tükenişe gitmeye çalışırım. 2 tane çalışma setim olur diye düşünüyorum. Belki duruma göre 3.'yü eklerim ama muhtemelen eklemeyeceğim. 2 tane de bitireceğiz. Gayet iyi. Hatta beklediğimden daha fazla tekrar çıktı. Kilo arttıkça, yemek yedikçe güç artıyor. 11-12 tane tekrar yaptım. Aynı kiloda bir set daha yaparım. Ondan sonra fly'a geçeriz. Omuzlarım çok acıdı ya. Diğer makinede. Oh. Şimdi normalde fly olarak şurada başka bir makineyi yapıyordum ama bugün birazcık daha değişiklik olsun diye bunu yapacağım. Az önce bahsettiğim şey genel olarak daha temel hareketlerde geçerli. Yani bir ya da iki tane antrenmanın başında yaptığım hareketlerde birazcık daha gücümü arttırmam benim için daha olası. Sonrasında devam eden hareketlerde, daha izolelerde buna çok fazla takılmama gerek yok. Farklı egzersizler tercih edebilirim. Çok fazla kilonun işte artık o saatten sonra çıkan tekrarın çok da bir önemi yok. Çünkü ilk iki hareketteki momentum onları da etkileyecek. Buradan sonra amacımız birazcık daha fazla pump olabilmek. Yani olabildiğince şimdi gücümüzü tükettik. Şimdi birazcık daha izole hareketlerde olabildiğince daha yüksek tekrarlı, daha fazla kası pump edecek hareketlerden devam edeceğiz. Şimdi burada güzel bir tane fly yapalım. Ondan sonra da bir tane daha izole bir tane press yapıp muhtemelen bitiririz. Bugün itişin ikinci günü olduğu için birazcık daha omuz ve arka kol var. Onlarda da birer hareket, ikişer hareket böyle ufak ufak dokunuruz. Ondan sonra antrenmanı bitirip yukarıda yemeğimizi yeriz.
Oh, kurtardık. Normalde orada şu kırmızı makinede az öncekinde biraz omzum acıdı. Açısı biraz garip. Şöyle içe dışa doğru gidiyor. Biraz ön omuzlarımı ağrıttı da. Şimdi burada birazcık göğüs hissiyatını tekrardan yakaladım olabildiğince. İlk başta da bayağı canım acıdı, yapamayacağım zannettim. Ama ufak ufak yavaş yavaş yapınca, şurada biraz sıkıştırınca iyi oldu hissiyat. 2 set daha bunu yaparım. Ondan sonra bir tane daha pres hareketi yapacağız.
Unutma. Ne kadar güçlüyse o kadar büyüktür.
Hadi bakalım. Sen bayağı güçlüsün galiba. <laughs> Normalde 3 tane hareket yapıyorum. Yani 3 tane kesinlikle göğüs hareketim var. Bugün şimdi ikinci itiş günüm olduğu için dips yapacağız dördüncü hareket olarak. Biraz hep arka kol hem de göğüs arasında geçiş olsun. Bu dördüncü hareketimiz olacak. Bundan sonra bir tane daha arka kol hareketi yaparız. Ondan sonra da bir tane de omuz yaparız muhtemelen. Sonrasında bitiririz. Şimdi bu biraz arada geçiş hareketi gibi olacak.
20.
Göktuğ oradan trolleyeceğim mi?
Evet. Ben de onu bekliyorum. Kızıyor amına koyayım sonra. Sinirleniyor.
Görüyorum ki orada böyle sürekli beni trollüyor böyle.
Evet.
Yap yap alalım. Alalım bir Furkan Kaplancan komple geliyor.
Abi storyleri yap ama. Önce hangi story? Önce yumurtalı omlet.
Yumurta omlet.
Yumurtalı omlet. Domates çok iyiydi o yaptığın hareket. Ketçap.
Önce böyle, önce böyle. Önce böyle, önce böyle.
11.
İyisin ama geliştirmen lazım. Sıralara karıştırıyorsun.
Aha.
Madalyonun iki yüzü.
Madalyonun 200'ü.
<laughs>
Bu 200'den birisi bırakırsa bu işi diğeri de bırakır dayı.
Bence de olabilir.
Biz birbirimizi aynen çatıyı oluşturan biriz.
Mental olarak gerçekten pushluyoruz yani. Yani bu zamana kadar hani hep yapıyorduk falan filan ama gerçekten şu an yaptığımız seviye, yani ben Göktuğ'un da kendi adıma da çok bambaşka bir seviye. Hani hayatımızın %90'ı belki bunun üzerine odaklanmış ve hani seni anlayan insanların bir yanında olması gerçekten iyi oluyor. Yani o bana yemeğini atıyor, ben ona yemeğini yapıyorum. Hadi dayı ye falan, kaloriyi tamamladım mı, tamamlayamadım mı?
Benim açık ara, bak hayatımda belki de kaç defa yani 95 kilodan 140'a kadar geldim, 150'ye kadar gelmiş birisi olarak hayatımda açık ara en çok zorlandığım dönem.
Evet.
Diyet dahil.
Evet. Tabii tabii. Yani gerçekten hani çünkü şimdi bizim Türkiye'de çok fazla off sezon yapılma mantığını bilen insan yok. Hani herkes genelde diyet yapıyor, yarışmaya hazırlanıyor ve ufak ufak kütle koyuyor. Ama gerçekten hani diyet yapmak çok zor bir şey değil. Biz şu an mesela diyet yapacağız desek hemen yarın diyete başlayalım deriz. Çünkü yemek yemek gerçekten çok zor.
Çok zor ya.
Bütün gün 6000-6500 kalori tamamlamaya çalışıyoruz ve bütün günümüz hani artık sonu konuşuyoruz.
Aynen.
Bitti mi? Öğünler bitti mi? Yemekler yendi mi?
Aynen.
Hadi uyku vakti falan filan.
Aynen.
Birbirimizi pushluyoruz. Onun da benim için, benim de onun için de bu konuda olabildiğince hani yanımızda olmamız, birbirimizde olmamız iyi oluyor.
Evet, destek.
Pushluyoruz yani birbirimizi.
Bir de mental olarak şimdi ben mesela biliyorum ne hissettiğimi. Yani bakıyorum mesela beni anlayabilecek kim var? Mesela Kaplancan.
<laughs>
O da çünkü aynı sıkıntıyı çekiyor haliyle.
Evet evet.
Bu iyi bir şey. Ya çevrende ne kadar zaten hani seninle ortak derdi olan, derdi de ortak olan insan varsa o kadar senin için süreç.
Hı hı. Tabii tabii. Bizim dertlerimiz biraz ortak sende.
Yani dertler <laughs> bizim dertler ortak olarak.
<laughs>
<laughs>
Bakalım hayırlısı. İnşallah sekansları atlatacağız.
İnşallah dayı, inşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben daha sağa gidiyor muyum? Abi dayı. Deniz kendini veremedi. Yarışma formu. Bu arada benim köpeği yavrusunu kangal sanan kişi Emre'si.
Oh güzel. 2 set çalışma seti yaptık. Şimdi bir tane de push'tan yapalım. Ondan sonra bir tane de arka omuz yapıp ufak ufak bitiririz.
Of. Güzel. Zaten yorgun kas. Olabildiğince bütün itiş hareketlerine, yani ilk yaptığımız hareketlere çalıştı. Burada olabildiğince pump ediyorum. Güzel hissiyat, olabildiğince iyi şu an. Şimdi benim, yani bu çok anlatıyorum zaten ama benim eksik bölgelerimden bir tanesi göğüs. O yüzden omuzlarım da ileride olduğu için çok fazla omuz hareketi yapmıyorum. Genelde itişim göğüs odaklı. Temel hareketlerim hep göğüs. Bugün 3 tane yaptık. Bir tane de yarım dip sayılabilir. 4, 1 ya da 2 tane arka kol yaptık. Sadece omuz için bir tane yana açış yapacağım. Pump ettikten sonra bitireceğim. Bugünkü antrenmanımız bitecek. 2 setle bunu yapacağım şu şekilde. Tek tek yapmak bana daha iyi hissettiriyor. Olabildiğince omzumu sabit tutup şu şekilde, yani sadece eklemin kaldırdığı bir hareket. Şu. Yani şunu yaptığın zaman boşa gidebiliyor bence. Şöyle tek tek yapmak çok daha iyi hissettiriyor. İlk set yapıp sonra bitireceğiz. Yukarıda da yemeğimizi yerken ufak ufak konuşuruz. Oh. Antrenmanı bitirdik. Şimdi eve doğru yola çıktık. Normalde hep bir yemek sekansımız oluyordu o şeyde, Fashion'da ama yani çok siz tahmin edemiyorsunuz muhtemelen videodan dolayı ama antrenmanı biraz hızlı yaptım. Çünkü Fashion'da çekim için saat sınırı var. 2 ile 4 arasında çekmemiz gerekiyor. 2,5 gibi falan başladık. 1,5 saatte bitirdim. Biraz hızlı oldu ama yine gayet verimli bir antrenman. Biraz benim şu an çok da karnım acıkmadı açıkçası. Antrenman öncesi yemeği de 1,5 gibi falan yemiştim. Saat şu an 4, 4,5 falan. Çok acıkmadım. Çok da trafiğe kalmak istemedik açıkçası. Şu an 4,5 dediğim gibi saat. O yüzden Yola koyulduk hemen. Başlangıçta bahsettiğimiz gibi güzel bir off season geçirmeye başladık. Bugün ilk antrenman videosunu çektim sizler için. Böyle ufak ufak daha ileride daha böyle güzel, daha ayrıntılı şeyler çekeriz inşallah. Muhtemelen ilk yarışmamı Olimpiya'nın etrafında döndüğü bir zamanda yapabilmeyi düşünüyorum. Yani çünkü yarışacağım siklet çok sıkıntı ama en azından gittiğim yarışın birazcık daha benim için gözle görülür. Yani en azından kendimi deneyebildiğim bir tık daha en azından first call out belki hani ilk 6'dır, ilk 10'dur yapabildiğim bir yarışma olursa benim için çok iyi olur. O yüzden de böyle olimpiyanın hemen öncesindeki bir yarışı tercih edebilirim diye düşünüyorum. Çünkü olimpiyanın öncesindeki yarışlarda biletler kesildiği için, yani mesela şimdi olimpiyadan önce herkes olimpiyaya gitmek için yarışıyor. Bu yarışlarda şimdi olimpiya bileti alanlar yarışmıyor mantık olarak. Olimpiya birkaç hafta kala bileti kesmeyenler vesaire yarışıyorlar. O yüzden şimdi ben de onlardan bir tanesinde belki yarışabilirim diye düşünüyorum. Çünkü muhtemelen birazcık daha diğer yarışlara göre boş olur. Ama uzun vadede zaten kesinlikle daha çok büyümemiz gerekiyor. Daha çok yolumuz var. Olabildiğince 1-2 sene daha böyle kendimi pushlayarak, onların yanında en azından kendimi bir iki defa görüp neler yapabildiğimi gördükten sonra belki abi benden olmayacak bu iş deyip geri çekilebilirim. Ama şimdilik inşallah güzel bir off sezon, birkaç off sezon diyelim daha doğrusu. Ondan sonrasında kendimizi deneyeceğimiz bir Open Bodybuilding'de göreceğiz. Şimdilik yolumuza devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.